Merhaba arkadaşlar, benim Pro Gaming'den herkese merhaba. Ben Aydın. Bugün size bilinmeyen, yani çoğu kişinin bilmediği bir şey göstereceğim internette. Mesela internetiniz yok. Bir dakika. Aynen. Mesela bağlantıyı kestik. Google'a girdik. Evet. Burada böyle bir şey çıkar. Space'e basın. Böyle oynayacaksınız. Böyle gidiyor. Kaktüslerin üstünden atlıyorsunuz. Güzel bir şey. Herhalde internet olmayınca canları sıkılmasın diye.
Aydın bu yan gel, bu şekilde yapayım.
Böyle. Böyle atlıyorsunuz işte arkadaşlar. Güzel. Yani güzel dediğim mesela internet olmayınca böyle bir şey yapmanız böyle güzel bir şey oluyor. Siz de deneyin bence. Birkaç kere, yani bir kere dediğime bakmayın. Burada